Daha önce Erdoğan'ın Putin'in kapısında bekletildiği görüntüler Rus Devlet Televizyonu'nda kronometre tutularak verilmişti. Bu ziyarette de yine devlet televizyonunda yapılan bir yayında program sunucusu Erdoğan'a iki yüzlü dedi. Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden Erdoğan, Rusya'nın devlet televizyonunda bir kez daha tahkir edildi.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Bir kez daha koşa koşa Putin'in ayağına gitti. Beyefendi İdlib'i konuşmaya Rusya'ya gidiyor. Sahadaki askerlerimizin hayatını ilgilendiren önemli konular görüşülüyor. Ama toplantı heyetinde Milli Savunma Bakanı yok. Yine Suriye'den Libya'ya, Karabağ'dan Azerbaycan'a kadar dış politikamızı yakından ilgilendiren konular konuşuluyor. E yanında Dışişleri Bakanı da yok. Allah aşkına bu nasıl bir devlet yönetimidir? Anlaşılan Putin ile yaptığı görüşmeyi Erdoğan nedense kendi kabinesinden bile saklıyor. Hayırdır? Artık kendi bakanlarınıza da mı güvenmiyorsunuz? Yoksa çok yakında bir kabine değişikliği mi var? Ama atalarımız gizlide gebe kalan aşikarda doğurur diyor. Soçi'de baş başa konuşulanların kokusu da yakında ortaya çıkar. Erdoğan'ı bir kez daha uyarıyoruz. Tüm Türkiye'yi geçen yıl yaşattığınız zilletin tekrarını kaldırmamız mümkün değildir. Erdoğan şahsım hükümetinin dış politikadaki ezikliği artık saklanamaz bir hal aldı. New York'ta dostum dedikleriyle cami avlusunda düşman oluveriyorlar. Ülkede aslan, dışarıda pısmış kedi. Erdoğan şahsım hükümetinin ezikliğini gösteren pek çok örnek var. Önceki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump Erdoğan'a hitaben aptal olma dedi. Erdoğan bir baş başa görüşme uğruna bu hakareti sinesine çek, sineye çekti. E şimdi yeni bir skandal daha ortaya çıktı. Trump'ın basın sözcüsü anılarını kaleme almış. Anlattığına göre Trump bir toplantıda Erdoğan ve yanındakilere ülkemizi yerden yere vuran Hilaf-ı Hakikat Gece Yarısı Ekspresi filmini izleyen var mı diye sormuş. Erdoğan'dan çıt yok. Yanındaki heyet de kıkırdamakla yetiniyor. E buna şaşırdık mı? Elbette hayır.